Bak. Bu kadar oynama olur mu?
Saksa da çıkmaması lazım.
Bak. Şöyle bir bak. Şöyle bir oynama var. Bu da eskisi. Bunu sade tak tak yapıyor diye sökmüştük. Bunda da hafif var. Bak. Yani bu alıp baktığımız sıfırda da hafifçen şöyle bir boşluk var. Bu zamanla mı olur? Yoksa bilmiyoruz. Bak bunda da hafif var ama bu bozuk olduğu için mi var? Bunlar bozuk mu? Hafif bak. Bunun yay çalışıyor ama bir miktar daha gidiyor. İleri geri yapıyor. Bak. Bu kadar oynama olur mu? Bu biraz daha yani 5-6 santime yakın oynama yapıyor. Sesin kaynağı bu diyoruz ama bu volant sağlam mı değil mi bilemedik. Böyle bir bak gördüğün gibi şu oynama normal mi? Yoksa göbek dağılık mı?